Merhaba arkadaşlar. Şimdi dünya yok edici oyunu oynuyoruz. Dünyamız işte. Şu an dünyamızı bom yapıyoruz. Baba bomba. At at at. At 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 at. Dünyanın yarısını yok ettik. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne oluyor, ne bu ne? Bu da bir şey yapmıyor. Oo, yapıyormuş arkadaşlar. Üf! Gönder gönder. Dünyayı şu an buradan ikiye böleceğim. Hadi hadi. Burayı en güçlü yapmalıyım. He. Dünyada eser kalmaz lan ben ne yaparsam. Oh. Şurada delik açıldı. Al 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 al. Al patlatacağım. Pom pom diye patlasın. Patla lan. Patla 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 patla. Patla ucum. Dünyayı yok edeceğiz. Uf. Anam! Delik açılmış. Oğlum şimdi buradan bir tane sonra belki dünyamı, arkadaşlar dünyamı değiştiriyorum. Merkür yapacağım. Merkür'ü bilir. Oğlum Merkür çok mutluymuş. Ya oğlum sen mutlu musun? Ama bu şu an mutlu olmaması daha iyi olur. Şimdi şunu ekle. Oo. Yes.
Ne yapıyorsun? Ha?
Yes.
Ha, ne yapıyorsun annene? Ha?
Yemek.
Ne yemek pişiriyor?
Bilmiyorum.
Hangi telefonu?
Babamın.
Ha.
Patlıcan yemeği galiba.
Ha. Dedim mi teyzeminin seviyorum bu yemeği?
Bilmiyorum valla ben de senin yediğini.
Ha, sen benim yeme. Hadi, hadi manyak manyak öyle deme ya. Aa bak araba nerede?
Ha, dedem götürdü.
Nerede?
Bilmiyorum nereye gittiğini.
Baba nerede?
Evde.
Aşağıda mı yukarıda?
Yukarıda. Şurada tam.
İyi, gel bakarız annene ne yapıyorsun. Acık gel.
Yok, ben burada oturacağım. Arkadaşlar gördünüz mü? Dünyayı yok ettim. Oğlum ne oluyor?
Hı. Hadi. Hocam. Patlı patlı patlı. La. La ben de. Vam. O ona. Dünyadan eser kalmamıştı. Şimdi o seni en küçük dünyaya gideceğim. En küçük. Mars, Merkür. Hayır hayır, bu değil. Oha. Bak tam dili. Ama 14 feri aga be. Hayır, burayı notunu çalıyor. Arkadaş tuk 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 savuru sopası. Bastım. Oo. Ekle ekle oğlum. Tamam. Artık brain notunu çalabilir adam. Çal çal çal. Coco Fanta Elefanto'nu çal. He, yeriymiş. Arkadaşlar yeri bu kadar mıymış? Neyse, bread bread boyaka baredele. Bır bır patapay cappuccino assassino. Arkadaşlar. Şimdi tam şuradan bir tane bıçak yapması. Heh, oluyor. Keşke olmasaydı bu. Kedi yap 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 yap. Oğlum bayağı çıktı. Kediler çıktı. Her yer kedi. Kedi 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 ket ket ket. Ne yapıyor lan onlar? Uf. Oğlum. Kedilere bak. Dünya bak aga be. Şimdi dünya yapacağım. Dur dünya. Gezegeni sıfır. Maku saya maku saya. Ya istemiyorum. Bombala bombala. Ne oldu lan? Gezegen gözükmüyor. He da. Dur şurada her her. Dünya yok oldu. Dünyayı kör kur etti kör. Her her saç. Saç saç saç. Vaa, benim sıra. Şimdi vaa. Vaa. Hiç.
Bayağı bir şey. Yani tam şurada. Şimdi buraya da birazcık. Yani şu tam şu. Oo, hasar yedi. Bayağı bir hasar yedi. Meteor. Meteor, meteor. Meteor, meteor böyle miydi? Oo, kara delik. Kara delik içine. Al, kara delik içine koyunca içini parçalayacak. Şuraya da bir tane kara delik aç. Aha. Kara delik burada. Burada da kara delik. Ah, ah, açıldı, açıldı. Açıldı. Puan. Uf, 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 uf. Tam eser kalacak. Bir tane delik kalmış. Bu deliği de hemen pot. Arkadaşlar içine artık girebiliyorum. Hemen tam şuraya. Tam şat, şilaps, şilaps. Şilaps, şilaps, şilaps. Bak sana bayağı bir ama burada. O ne? Oo, dün ha bir şey. Yeah! Yaptım. Dünyayı böyle yok edeceğim. Şimdi bunu yok edeceğim. Ne oyunu be? Oo, manyak galiba. Yeşille vurmalı tabii ki de. 500. 5 mi? 10. Bu ne be? Bu... He, 35 35. Galiba minigun'dan sonra atom bomba bir şey. Hı. Hadi o zaman başlayalım. Yıldırımdan başlayayım. Galiba bizi böyle yok edecek yıldırım. Baba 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 baba. Uuu. Yok ettik dünyamı. Bir şey kalmadı galiba. Merkür bir şey kalmadı. Uuu. Bitti. Bitti bitti bitti. Bitti. Merkür, Venüs. O ne be? Kara delik tabii ki. Kara delik, kara delik, kara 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 delik. Şimdi şöyle bir tane lazer tutmak istiyorum. Tam şu. Yok etmedi. Arkadaşlar çok zor. Ana. Artık kilit açıldı.
Aa, gücüm çok mutluluğumu göstereceğim arkadaşlar. Allah çürüdü. Al çürüdü. Uy. Çürüdü. Top ah. Başlayalım Venüs'ten ya. Venüs daha yok etmedik ki. Birazcık da uzay gör. Daha güzel bu. Pop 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 pop. Arkadaşlar göremiyorsanız hemen göstereyim burada. Hop. Hop şurada. Oo. Şuraya bir tane kara delik yapışır. Şimdi kara deliği açıyorum. Bu kara deliği buraya gelecek, sonra böyle. Artık arkadaşlar kameramı açma sırası gelmiş. Mem de bitmiş. Arkadaşlar buradaydım. Merhabalar. Bak şurada dünya yok edici oyun var. 81 aboneyiz. Hadi 90 ol. Ana dedemiş gelmiş. Neyse. Tamam. Arkadaşlar dünya yok ederek de hadi traktörü bizim traktörümüzü kaldırıyorlar. Ezecek dede. Dedem beni ezecek arkadaşlar. Dede dur. Arkadaşlar buradan blok çekiyorum bazen. Gelme dede, ezme beni, ezme hemen. Şöyle bir ortam var. Arkadaşlar. Neyse blok çekeceğiz ya. Göreceğiz. Şaka. O ne? He, Merkür'ün çekirdeği ikinci büyüyor. He. He, büyüyor büyüyor. Yok. Yıldırımla yok etmiştik her şeyi. Ebe, ebe, ebe. Bas bas bas. Oğlum bayağı bir git. Aa, dünya gözük. Ya üçüncü. Merkür'ü, Venüs, Dünya. Dünyayı yıldırımla yok ederim. Sonra hepsi bir yok edeceğim. Şaka arkadaş. Blink, blink, blink.
Arkadaşlar şurada eşyalar olduğu için şuraya çektim kamera. Bak bak bak, yıldırım. Yıldırım mı? Ya nasıl? Oo, dünya hemen gördü ya, hemen soğuldu. Şu an var ya, bunun içinde olsaydı arkadaşlar böyle olurdu. Yeah. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar çok bitirdiğimi. Mars. Ay, sana yapmak istemezdim. Arkadaşlar bunlar gerçek mi derseniz sahte. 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 Fake. Ama inanmayın ona. Sadece bunlar gerçek değil. Jüpiter de böyle. Püf. Bak böyle bir yapacağız, öldü. Anne. Ut, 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 ut. Oo. Oo, trilyon oldu. Gel lan. O oldu artık. Ha. Hangi oyunu oynuyorduk? Oo. Allah, geldik geldik geldik. 770. Bu neydi? Bu ne? Galiba yok et. Aa, hediye kutusudur. Bakalım. Aa, hediye. Güzel mi hediye? Ne yapıyor öyle? Aa, hediye hediye hediye. <laughs> Ne yapıyor? Bak, mutlu musun? Mutlu olduysan artık bana kızmaz. Aa, bitti. Birazcık kara kara delik. Kara delik. İçisi rock. Bak yarısı yok edilen. Ama arkası hiç. Ben şuraya. Tak tak tak.
Mehmet Emin, Emine nerede?
İçeride. Emine teyze. Teyze de tamam mı? Benim teyzem oluyorsunuz onlar.
Da değil. Elefant Lakamata. Ungara ungara kok kok kok. Arkadaşlar kaça kadar sürecek? Merkür'ü bitirdik. Venüs. He, C. Mars'ı bitirdik. Canımız. He, tamam bunu. Hadi bunu da yok edeyim hızlıca. Arkadaşlar hızlıca yok ediyorum. Canım istedi. Oğlum. Bak bu hav hav sesleri nerede göstereyim mi? Blof'ta. Blof gelecek. Uf. Yok ettim ki. Hızlıca. Bakalım aynı yerde. Evet doğru. Cerezi de yok ettim. Bıtık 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 bıtık. Çocuk. Çocuk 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 çocuk. Çocuk. Aa, gidiyordu. Çıkıp da. Oğlum. Jüpiter'e bak. Şimdi bunu dünya fırlatıyorum. Artık dünya fırlatıyorum. Bak. Yok et. Aha, tam içine. Tam içine. Yıldırım. Kara delik, kara kara delik. Kara kara delik. Oğlum bir heves de kalmadı. Arkası delik geçmez oldu değil mi? Şimdi ne oldu? Delik geçer oldu. Bakın uf. Vallahi yıldırım yedi. Afet olsun yıldırım. Yeah. Uuu 221 oldu. Evet. Jüpiter, Satürn. Bunu büyütmek istiyorum. Şimdi halkalardan başlayalım ben. Ama halkaları nasıl? Neyse ama. Fu. Birazcık da hediye kutusu. Hediye hediye hediye. Oo, üçe çok yaklaştım. Bu da böyle. Az kaldı. Jüpiter'i de bitirdim.
Ay, Satürn'ü bitirdim. Uranüs, sonra Plüton, sonra Uranüs'e Neptün, sonra Plüton. Tamam hadi. Oo, aynı Satürn'e benziyor ama değil. Ben de kendime dönüyorum. Oldu babaanne.
Ne olacak? Kendi kendine konuşuyor.
He, video çekiyorum ondan. Ondan kendi kendime konuşuyorum. He. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle bir işte. Katrilyon, 1 milyon, 300 milyon katrilyon. İçini yok edin. Oğlum yanık oldu be. Ne oluyor? Ha. Arkadaşlar, görmek istiyorsanız göstereyim. Alın. Bunun için korktum. Arkadaşlar, nasıl ortam? Eme. Baba ba. Burada çocuklar var. Bu hafta göreceksiniz kızları, bilmem bir tane bölümleri. Hadi o zaman kendimi döndüreyim. Yoksa görmeyeceksiniz. Niye? Bu ne oğlum? Oğlum biz böyle mi yaptık? Ha, doğru. Yıldırım yağmuru. Yuppi. Oğlum yıldırım çürümüş bu lan bu. Artık çürüyecek ya, alttan da çürümüş. Her yer. Bitti. Jitür bir şey çıkma. Artık kalmadı. Bu ne? Oğlum bunu yap. Yok ederim ki ben hızlıca. Yok ettim. Şimdi buradan yok ediyorum. Kara delik. Sonra lazer. Kırmızı lazer daha. Oo, ben pium pium. Tam şurada pium. Ya bir iki kurşunda dünyaya bak ne oldu? Piu piu dedim. Hı, bakın. He, o da piu piu. Lazer istiyorum ben. Lazer. Bu ne?
Tamam, lazermiş. Tam şöyle bir tane. Öyle. Öyle. Ne oluyor lan orada? Neyse aman. Arkadaşlar. Kayıtta 2 dakika mı? 22 dakika kayıttayız arkadaşlar. Gel lan buraya. Ya. Tam şurada. Şimdi birazcık da sıkıldım. Şimdi arka. Po po. Dünya fırlatalım. Baba dünya yok ediyor. Hemen şurada atayım. Bari. Uf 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 uf. Oy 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 oy. Oy yok edin lan. Şu an kaç levelim? Sonra görürüm. Şimdi delik delik yaptım. Gerçekten elektrik yağmuru. Dördüncü. Dünya bitti arkadaşlar. Şeker. Şekeri mi bitireceğiz? Ya bal. Yok ilk oldu. İlk bal her yere şöyle sonra Allah Allah. Hayır, hayır. Aa, üzüldüm. Aa, üzüldüm. Aa, çok üzüldüm ya ben sana. Aa, çok üzüldüm. Birazcık da aç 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 aç. Gel lan buraya. Şimdi <laughs> kellesinden alırım valla. Döndüremiyorum. Şekeri mi yok edeceğiz? Ya benim hemen silahımı çıkartayım daha iyi olur. Buraya birazcık lazer lazım ya. Şöyle delik delik yapmak istiyorum.
Değil. Arkadaşlar neye baktığımı göstereyim mi size? Dur hemen göstereyim. Hemen gözükmüyor ya şurada. Tam şu. Şurada birisi buna bakıyordum arkadaşlar. Ondan piç. Yayınlayacağım bu videoyu Delal Hanım. Yes. Hayret bir şey ya. Ne yaptım? Arkadaşlar size video çekiyorum. Ona video mu çekiyorum? Hı? Video çekmiyorum. Video mu çekiyorum? Böyle diyor. Ya istemez artık. Grofa fırta değil o. Anladım. Anladım abi. Abi. Oo, hadi küp dansı. Elektrik koyunca böyle olacağım galiba. Neyse. Oğlum yok edildi. Bu ne be? Oh. Neyse arkadaşlar. Şurada videomuz bitecek. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Ulan kapatamadım.